UR-GE ERP, mobilya sektörünün ana problemlerinden hangilerine çözüm üretiyor? Tecrübelerinizden birkaç örnek verebilir misiniz?
UR-GE ERP, mobilya sektörüne özel tasarlanmış yapısından dolayı özellikle malzeme yönetimiyle ilgili ciddi çözümler sunmaktadır. Müşterilerimiz UR-GE ERP'nin esnek malzeme çözüm yapısı ile stoklarına hem ham madde hem yarı mamul hem de mamul olarak son derece hakim olmakta ve müşterilerine doğru termin vermektedirler. Bunun yanında mobilya sektöründeki hızlı değişen model yapısından dolayı sürekli bir yeni ürün döngüsü oluşmaktadır. Bu yeni ürün döngüsüne sahip olduğu esnek ürün ağacı yapısıyla da hızlıca cevap vermekte ve şirketlerin yeni ürünlerini çok daha hızlı şekilde seri üretime almalarına destek olmaktadır. Örneğin destek verdiğimiz şirketlerin bir tanesinde tüm stoklara hakim olması nedeniyle müşteriye verilen termin sürelerinde %95'in üzerinde bir gerçekleşme oranı yakalayabildik.